Bu evren bir ilk sebebe dayanmalı mıdır, dayanmamalı mıdır? Esas problem budur. Big Bang çıktıktan sonra, Big Bang kuramı ortaya atıldıktan, evrenin genişlediği anlaşıldıktan sonra herkes dedi ki vay, evrenin bir ilk anı varmış, tamam demek ki işte yaratıcı burada düğmeye basmış, bulduk.
Bulduk.
Hayır, bu başka modellere de e, şey olabilir, başka modellerle de açıklanabilir. Evren şişip sönen, şişip sönen, nabız gibi atan bir şeydir belki birkaç mesela.
O da entropiye takılır.
Ama ama şu var, e, hani şu bizde garip bir mantık vardır ya, işte bir şey bulunur yurt dışında, işte bir buluş yapılır.
Yani o model işlemez, onu söyleyeyim.
Biri çıkar der ki bu Kur'an'da vardı falan. Böyle adamlar çıkar mesela.
Hı hı, evet. Uçak bilmem ne onu gösterirler.
E vardıysa sen önce bulsaydın. Yani ben bu mesela bu açıklamalar her zaman sinir olmuşum.
Caner Bey böyle şeyler yapıyor.
Yok yok.
Ben hiç bir zaman öyle bir şey yapmadım. Şimdi bunun...
Ya bir, bir program yapmıştık ya
Ben rastlamadım.
Hayır, ama şimdi şöyle, benim yaptığım programda şu, benim söylediğim mesela evrenin genişlediğinin Kur'an'da geçmesi.
sizinle, hatırlıyor musunuz?
Zariyat kırk yedinci ayete geçiyor. Şu anda kozmolojinin olabilecek en önemli bilgisi. Yani birisi e, şa-
Peki güneş güneş sistemi var mı Kur'an'da?
Kur'an.
Güneş, evet, güneşin sabit durduğu,
Her biri bir ölçülü.
Peki ama bu bir dakika.
dünyaların etrafında döndüğü yok mesela. Aksine sabit evren.
Bir güneş sabit mi duruyor sanıyorsunuz?
Ko- yani Kopernik, Kopernik'e kadar İslam bilim adamları ters bir şey geliştirmedi.
İşte bu da Abdullah bin hayır, siz ay, güneş sabit mi duruyor sanıyorsunuz şu anda?
Yok, öyle bir şey demedim.
E, öyle dediniz güneş.
Ama Kur'an'daki e, kozmolojik model e, Kopernik öncesi e, modeli tekrarlıyordu.
Hayır, şu Abdullah bin Baz da böyle zannetmiş de. Hayır, hiç öyle bir şey yok. Tamamen yanlış. E, niye yanlış?
O baş müftü müydü dediğiniz?
Evet. Nedeni de şu. Şimdi Ayşe Hanım da hala öyle zannediyor. Demin söyledi. Dünyanın güneşin durduğunu sanıyor. Şimdi e, Kur'an'da öyle dediniz.
Öyle mi dedim? <laughs> Öyle demedim.
Bakarsan Yasin suresi
Dünya dedim, dünyanın güneşin etrafında döndüğü dedim. Hiç güneşle ilgili bir şey söylemedim.
Kur'an'da güneşin hareket ettiği geçiyor.
Duruyor, durmuyor demedim.
Fakat şu. Şimdi eski dönemde insanların bir kısmının zannettiği şey şu. Dünya ortada duruyor. Güneş etrafında dönüyor zannediyorlardı. Sonradan birçok kimse hala da öyle zannediyorlar. Güneş ortada duruyor, biz etrafında dönüyoruz zannediyor.
Ama insanlardan konuşmayalım.
Hayır, dur, hayır, hayır ben oraya geleceğim.
Tanrı'nın kelamından konuşuyoruz biz. Hı?
Aslında Kur'an'da geçen bu ikisinden farklıdır. Kur'an ne güneşin dünyanın etrafında dönmesinden bahseder, ne güneşin sabit olduğundan bahseder.
Hı hı.
Ve insana bu iki model arasında sıkıştığı içindir ki o işte Abdullah bin Baz şeyli yani e, Suudi Arabistan'ın şeyi e, dünya e, duruyor, güneş etrafında dönüyor gibi işte şeyler söylemiştir. Dünya hareket etmiyor demiştir. Oysa Kur'an'ın söylediği şey güneşin bin dokuz yüz yetmişli yıllar rezalet yani.
Yakın tarihte bu.
Giden bir güneşin etrafında aslında dünya dönüyor bilimsel olarak. Şu anda uzayda güneş giderken o giden güneşin etrafında biz dönüyoruz. Yani tam da Kur'an'ın söylediği gibi aslında hareket eden bir güneş var. Ve dikkat edin, Kur'an özellikle dönme ifadesinin Yasin suresi otuz sekizinci ayet.
Nerede bunu? Nerede söylüyor? Hadi bakalım. Bakıyoruz.
Yani insan eliyle yazılmış
Yani.
Evet.
olsa o, o dönem insanın bilebileceği bir bilgi değil.
Böyle bir şey mümkün değil tabii.
Ben bununla ilgili bir anekdot anlatmak istiyorum.
Buyurun.
Yani Kur'an'la bilim meselesiyle ilgili olarak bu beni çok ilgilendirdiği için
Şimdi dikkat edin, burada bir de bir şey söylemem lazım.
Ama tam yeri geldi bence anlatsın Sinan Bey.
Felsefede dikkat edin, strawman dediğimiz korkuluk hatası vardır mantıklı. Şimdi neyse ben onlara sonra gireyim, şey yapalım. Yani kötü örnek, kötü örnek üzerine bina edilemez.
kötü bir kötü bir örneği alıp onun üzerinden şey yapmaya çalışmak.
Şimdi Kur'an'la ilgili olağanüstü şeyler var. Fakat e, bazı da kötü örnekler var. Kötü benzetmelerle Kur'an'dan işte bir yerde geçiyordu. Kur'an'da kuşun uçmasından bahsediyor. Aa, uçak falan diyen birileri çıkmıştı. Şimdi biz kötü örneklere bakıp da Kur'an'ın içinde olan bazı olağanüstülükleri de göz ardı edemeyiz. Bu yaparsak işte korkuluk mantık hatası olur.
Şimdi bakın,
Bir kere bu evren modeliyle ilgili Kur'an'da hiçbir ayet yok. Ben onların hepsini döktüm. Ya Yasin, güneş kendisi için belirlenen yerde akar.
Ben size
Bunu döner diye, bunu döner diye mealciler ekliyorlar.
Ceylan,
Yani akar, ha, tamam, akar.
tamam ben de onu dedim. Öyle dediğiniz gibi dedim. Evet ben ne dedim şimdi akar.
İşte bu aziz ve alim olan Allah'ın takdiridir.
yani Ayşe Hanım şurada duran bir şeyin kürenin akma ifadesi ilginç değil midir?
Tamam benim söylediğimi söylediniz zaten.
Bir şey, bir şey söyleyeceğim. Allah geceleri gündüz e,
Yükevviru üstüne sarıyor diye geçiyor. Oradaki sarma da genelde başa...
yeri uzatıp yaydık.
Evet.
Bakın bir kere yaratılışla ilgili şey, göğü kendi elimizle biz kurduk ve biz onu elbette genişletiriz.
Evet met de geçiyor.
Yeri de döşedik. Ne güzel döşeyiciyiz.
Evet ne? Harika.
Yeri uzatıp yaydık. Orada sabit dağlar yerleştirdik. Yine orada miktarı ve ölçüsü belirli olan. Sonra gökyüzü yarıldığı yıl, bakın önce ha siz şiirle ilgili, şiirle ilgilisiniz.
İşte bakın olağanüstü ifadeleri geçiyorsunuz. Evrenin şiir değil, evrenin genişlediğinden bahsediyor.
Bakınız lütfen bir şey, ilmi bir noktaya dikkat çekmem lazım.
Şu an bütün kozmolojinin en önemli bilgilerinden biri.
Bakınız. Arapçası icazdır. Bir metinde e, incelikleri aktarmanın çeşitli yolları vardır. Kur'an'ın da özel bir icaz tekniği olduğu üzerine kitaplar, kitaplar, kitaplar yazılmıştır. Yani örnek o kadar çok ki, şimdi bir metni alıp Cemil Meriç'in ifadesiyle tercüme bir halıya tersinden bakmaktır diyor. Şimdi biz alıp Kur'an'ın Arapçasını, Arapça söz oyunlarını vesaire bir satırlık bir tercümeyle çevirebiliriz. Bunu yapabiliriz. Bunda bir sıkıntı yok. Ama Kur'an budur dediğimiz anda sıkıntı başlar.
Ya elbette ki.
Eğer bakınız tekrar söylüyorum, yaratıcının size gönderdiği mesajı özellikle çağlara katmanlı bir mesaj olarak varsayarak okumaya kalkarsanız dilin bütün inceliklerine vakıf bir inceleme yapmanız lazım. Aksi takdirde hani varsayalım diyoruz ya, bir yaratıcı varsa bunu gönderdiyse biraz haksızlık etmiş olmaz mıyız?
Ama yaratıcının e, dilinin Arapçayı seçmesi ve o Arapçanın inceliklerini bilmemizi istemesi apayrı problematik bir alan yani.
Bakın evet,
Yaratıcı yarattığı tonlarca varlık, kültür, toplum arasından bir tanesini seçiyor.
ben buna çok katılmıyorum.
Birinin diliyle bir şey gönderiyor ve sonra onu anlamadık diye sürekli hata yaptığımızı düşünüyor.
Bakın ben buna çok kızıyorum. Niye biliyor musunuz?
Ama bakın kızmayın çünkü hakikaten çok...
Bak şu, şu ya size değil, size değil pardon. Bu, bu argümana çok kızıyorum.
E, he?
Şundan. Bakınız ben e, işte sinir bilimleri alanında çalışıyorum. Bir tane makale yazıp gönderiyorum. Bugün biliyorsunuz uluslararası literatür İngilizce. Dilden milden otuz kere geri dönüyor makaleler. Diyor ki işte İngilizce recheck'e ihtiyaç, tekrar kontrol edilmesine ihtiyaç vardır falan diye. Ya şurada yetmiş senelik dünya hayatı için ben o İngilizceyi canla okudum, öğrenmek zorunda kaldım. Şu anda çatır çatır İngilizce konuşuyoruz çok şükür. De şu bilimsel yayınlarımı yayınlayabilmek, iki üç kişiyle de anlaşacağım diye bir dili ben oturup öğrenebiliyorsam, İlahi bir mesajı anlamak için neden bir dili öğrenmeyeyim? Mesela ben bunu anlayamıyorum. Yani
Tanrı niye ilahi dilin e, mesajını her e, kültürün kendi dilinde ve
e bakınız o zaman iki anın
Hayır.
beyinlerine doğrudan vermiyor? Yanlış anlamaları önleyecek şekilde. Yani şimdi gelirsek hani iş bu noktaya varmamak ama
Ay şimdi bazı yanlış anlaşılmalar var. Bakın kimse zaten dindeki her şeyi biz Allah'ın istediği gibi
bakınız kullanım
bakın kadiri
anladık demiyoruz.
şimdi
mutlak ve müthiş bir varlıktan ne kadar daraltarak kum saati gibi küçüle küçüle Orta Doğu'da bir e, çok geri bir halkın, geri bir dilin, geri bir yazısı bile hatta o dönem bir şey söyleyeceğim.
geri bir dil değildir, asla değildir.
O dönem, o tarihte Arapça net Arapça diye tabir edilecek bir Arapça olmadığı gibi Aramice,
Arapça çok köklü bir dildir.
Doğru.
Nabatice, Süryanice, e, şimdi tamam bravo, aynı kökü çok karmaşık bir dil.
Onlar aynı kökenden olduğu için şimdi bu bana göre
E, yazısı yok henüz, daha harekesi, şeddesi, ötresi, esresi bilmem nesi olmamış, dil bilgisi kuralları oturmamış ve bu dili yaz bilen insanların çok az olduğu bir kavmi seçiyor.
evet. İşte o kadar ilkel bir kavmi Allah dünyanın en üstün medeniyetini kurdutuyor, geliyor. O kadar çorak bir toprağa Kur'an'ı koyuyor.
Bakın, bakın sizin tarif ettiğiniz o yüce yaratıcının e, şeyiyle bağdaşmayan bir mesaj yöntemi ve seçtiği messenger, yani messenger'ın da e, Arapça ve şeyi de içine katarak Arap kültürü, Arap toplumu ve onun içinden bir e, üyesini kastediyorum.
Bir iki yüz yılda dünyanın en gelişmiş medeniyeti oluyor, altı yüz yıl koruyor. Evet. Dikkat edin. Allah Arapçayı ben icat... Evet.
Seçtiği messenger'da ne denir ona? Mesaj
Elçi diyebiliriz.
Elçi.
elçisi, elçisi ile birlikte son derece kendi misyonunu çok daraltıcı bir şekilde kendini tezahür ettiriyor.
Bakın sizin dar dediğiniz